2. sınıf Bilsem Sınavı B kitapçığı Genel Yetenek bölümünün 7. sorusunu yapacağız. Bakalım say sözcüğü aşağıdaki sayılardan hangisiyle eşleştirilmiştir? O zaman buna göre değerlendirelim. Burada birkaç tane tüyo var. Şimdi asa ve sas var. Ayrıca say ve yas var. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 tane A, bir tane de S var. Hep sayılı harflerin tam ortası. Yani kelimelerin tam ortasında. O zaman 3 tane sayıların ortasındaki A'ya denk gelecek. Dördüncüsü de S'ye. Gördüğünüz gibi 5, 3, 3 ve 3. Bundan 3 tane. O zaman buradaki A'ları ifade ediyor. 3'lerimiz A. S de 5. O zaman S. Neyi sormuştu? Say sözcüğü aşağıdakilerden hangisiyle eşleşir? S 5 olduğuna göre 5 ile başlayacak. İptal ettik bunları. A da 3 olduğuna göre 3 ile devam edecek. Yani 535, 538. Şimdi buradaki 5 olabilir mi? Olamaz. Çünkü say sözcüğünün Y harfi farklı bir harf. Değil mi? S farklı bir harf. Çünkü her harfe farklı sayı gelmesi lazım. O zaman bu da olamaz. Doğru cevabımız D şıkkı 538 arkadaşlar. Evet, ben Mehmet Dur. Bilsemsınavı.com sitesi olarak tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum.